Merhaba Pendik Genel Gündem izleyicileri. Zincir marketlerinin artması üzerine mahalle bakkallarının işlerini merak ettik. Bugün Pendik Genel Gündem ekibi olarak Dumlupınar Mahallesi'nde Bereket Bakkal'dayız. Bereket Bakkal'ın sahibi Nesim abinin yanındayız. Nesim abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İşleriniz nasıl?
Allah şükür iyidir. Ramazan'dayız.
Pandemi sizi etkiledi mi?
Yani biraz da iyi diyebiliriz. Gıda sektörü olduğu için diğer yerlere göre biz daha iyiyiz. Allah'a şükür.
Zincir marketler işlerinizi etkiliyor mu?
Haliyle etkiliyor. Haksız rekabet var tabii ki. Kola sektöründe mesela biz şu anda kolayı 7,5'a bize verirken toptan da onlar 5,75'e satıyorlar. Perakende satıyor. Biz de 7,5'a toptan alıyoruz. Bu ister istemez bir haksız rekabet konuşuluyor. Bunu devletimize el atmasına, düzenlemesi lazım.
Pendik gönüllüsü hayırseverler ihtiyaç sahibi vatandaşların borçlarını kapattı veresiye defterindeki. Bu konu hakkında işletmeci olarak görüşleriniz nelerdir?
Öncelikle Pendik Belediyesi ve Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'i tebrik ediyorum. Çok güzel bir uygulama. Zor durumda arkadaşlar vardı, müşterilerimiz vardı. Çok çok dua ettiler. Çok hayırlı bir uygulama diyorum. Devamını diliyorum. Bütün durumu iyi olan iş adamlarına da bu konuda tavsiye ediyorum. Çok hayırlı olan alacaklarına ben eminim yani.
Pendik Genel Gündem izleyicilerine son olarak ne söylemek istersiniz?
Zincir mağazalarımızda haksız rekabet var, onu söylemek istiyorum. Zincir mağazalar sabah saat 7.30'da açıyorlar. Aynı bizim gibi saat 8'de 9'da kapatıyorlar. Bunun cumartesi pazar günü en azından pazar günü zincir mağazanın çalışmaması gerekiyor ki biz de daha çok işlerimize verimli olabilelim. Yoksa bu aşırıda bir haksızlık var. Esnaf Odası Başkanımızdan da bu konu hakkında bir değerlendirme bekliyoruz.